Yaşamı yararlanmalı, şehirli olduğunu bilmeli diye düşünüyorum. Ben onlara o olanakları sağlayacağımı yürekten inanıyorum.
Şuna dikkat etmesi gerekiyor izleyicilerin. Şu anda 3 belde ve 29 köyde bizi seyreden izleyicilerin. Şunu anladım ben başkanım. 1. Büyükşehirle çok iyi anlaşarak çalışması lazım buradaki arkadaşın.
Şart.
2. Tecrübeli ve bilen birisi olması gerekiyor. Vizyonuyla, background'uyla. 3. Diyorsunuz ki 3 beldede şu an bizi seyreden tüm vatandaşlara sesleniyorum. Kesinlikle belediyeniz kapanıyor diye yalnız kalmayacaksınız.
Aynen öyle.
Belki de daha çok sizinle beraber olacağız. Belki de imkanlar fazlalaştıkça hizmet daha çok gelecek. Daha hızlı gelecek. Hiç kimsenin bir korkusu, bir güvensizliği, bir çekincesi olmasın. Biz buradayız. Dersimize iyi çalıştık. Hazırlıklarımızı iyi yaptık. Hiç balık sudan çıkmış balığa dönmeden çok hızlı bir şekilde büyük şehirde antrak sağlayıp hiç kimseyi yalnız bırakmayacağız. Doğru mu anladım başkanım?
Çok doğru söylediniz. Şimdi bu yasa çıkarken büyüklerimiz hep itiraz ettiler. Haklılık payları vardı. Katılmamak mümkün değil.
Mutlaka.
Atıyorum, köylüme benim su parası yüklenecek mi? Yüklenecek. Planlar, projeler yüklenecek mi? Yüklenecek. Yapı denetim, imarlar gelecek mi? Gelecek. Emlak vergileri, çöp vergileri gelecek mi? Gelecek. Bu eksilerini yeterinden fazla zamanında söyledik. Artık bundan sonra bununla ağlamanın hiçbir anlamı kalmadı. Bundan sonraki iş, eğer bu büyükşehir yasası çıktıysa biz bunun artılarından nasıl faydalanırız?
Ve vatandaşa daha fazla hizmet noktasında söylüyorum. Sıkıntı yaratmadan nasıl hizmet eder?
Aynen öyle. Artık bu yasa geçmiş.
Evet.
O günlerde bunları konuştuk. Şimdi yapacağımız şu. Benim için ne artısı olabilir? Bana 6.000 nüfusun parası geliyorken 20.000 nüfusun, 21.000 nüfusun parası gelecek. Ben bu bütçeyi doğru kullanırsam, eğer Aydın özel idareden köy işlerinden buraya hizmet geliyorsa ben dibinde daha güzel hizmeti götürürüm. Bir, mantığı. İki, eğer bu iş bilinçli ellerde yapılacaksa, atıyorum Karacasu 6.000 nüfuslu bir yer, inşaat mühendisim bile yok diye yakınıyorum. 20.000 nüfus olduğunda ben bir inşaat mühendisi koyabileceksem, gerekirse bir mimar koyabileceksem veya bir başkan yardımcısı koyup imza atmakla bile yetişemediğin bir büyük belediyede ne iş varsa büyük belediyede de aynı iş oluyor, küçük belediyede de arkadaşlar prosedürler yürüyor.
Aynen öyle.
Bir başkan yardımcısı, bir inşaat mühendisi, efendim bir mimar koyup daha düzenli, Bilinçli şekilde köylerimle beraber, o mahallemle beraber daha güzel hizmet götürebilir miyim?
Aynen öyle.
Götürebilirim. Bu da benim için artısı. Veya tıkandığım tarihi evlerin restorasyonları, sokakların restorasyonları, imarların oluşması konusunda ben Aydın Büyükşehir'in mimarlarından, efendim oradaki uzmanlarından yararlanıp daha güzel projeler oluşturabileceksem, bu olanaklardan yararlanabileceksem, bu benim için artı oluşturur mu? Oluşturur. Öyleyse hiç düşünmeden, bu artık o günlerde söylediğimiz gibi köylüye sana şunu getirecek, bunu götürecek, şu bu değil. Biz artısından yararlanıp ben eski köyümü, şimdiki mahallemin ne kadar faydalı olabilirim? Bu yasa doğrultusunda neler yapabilirim? Beldeme neler yapabilirim? Merkezime neler yapabilirim? Çok daha güzel hamleler yapabilirim. Bana göre kim ne ağlarsa ağlasın, ben bu işin iyi noktasından tutar, Karacasu'yu cennet yaparım.
Son sözünüz çok etkileyiciydi. Son olarak tabii programımızın sonuna geldik. Bizi izleyen tüm vatandaşlar, özellikle 29 köy, 3 belde ve Karacasu halkına ne söylemek istersiniz? Mesajınız nedir başkanım?
Öncelikle sizlere teşekkür ediyorum. Bugüne kadarki programların birçok programa katıldım ama hep Karacasu'yun özelliklerini ve yapısını anlattım. Böyle bir programda biraz kendimden, biraz da yaptıklarımdan bahsetmek, şöyle yaptıklarımı geri dönüp baktığımda birazcık onurlandım, gururlandım galiba. İnşallah dostlarımız, Karacasulu hemşerilerimiz de bu onuru, bu gururu yaşıyordur. Bunun yanı sıra gene de Karacasu'yun özellikleriyle bu işi kapatmanın doğru olacağını. Bizler çünkü gelip geçiciyiz.
Lütfen. Evet.
Bugün varız, yarın belki yokuz. Bu kademeler değişecek. Ama Karacasu hep baki kalacak. O kadar güzellikleri var ki anlatılamaz. Bahsedemedim yaylalarımızdan. İnanın yükseğe çıktıkça yaylalarda oksijen azalır. Bizim yaylamızda yükseğe çıktıkça oksijen miktarı oldukça boldur. Karadeniz yaylalarında gördüğünüz kadar yeşillikleri burada görebilirsiniz. Hatta çoğu yaylayı 20-30 kilometre ham yollardan gidersiniz. Bizim hemen buradan ilçenin içinden 3 kilometre asfalt yolla yaylamıza ulaşırsınız. Yaylalarımızla, seramik ocaklarımızla, tarihi ev sokaklarımızla, pidelerimizle, demirimizle, hamurumuzla, çamurumuzla. İnanın Afrodisyas'tan bile doğru dürüst bahsedemedik. Afrodisyas bir seramik ocağı. Burada bir hayli mermer çıkıyor. Mermerde de seramik Afrodisyas'ta heykelcilik okulu kurulmuş. Orada o heykeller işlenmiş.
O Afrodisyasıyla Karacasu gezmeye, görmeye, yaşamaya değer bir yer. Bizler burada yaşamaktan çok mutluyuz. Sizleri ağırlamaktan mutlu olduk. Her zaman bekleriz. Dostları da burayı gezmeyi, görmeye davet ediyoruz.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım. Sizinle söyleşi yapmak bir keyifti bizim için de. Mutlu olduk. Aynı gururu biz de yaşadık. Çünkü niye? Burası da bizim memleketimiz. Burası da Türkiye sınırları içerisinde hoş bir yer ve 6000 nüfuslu bir ilçede inanan insanların neler yapabileceğini görmek bizi de mutlu etti başkanım. İnanıyorum ki yaptıklarınız, hani derler ya yapacaklarımızın teminatıdır diye.
İnşallah.
29 köy ve 3 beldede de aynı hizmetleri görmeyi, Karacasu'daki yapılan hizmetleri görmeyi nasip eder inşallah bize. Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Bir başka programda buluşmak dileğiyle hoşça kalın, dostça kalın, Kanal Avrupa'da kalın.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sayın.
Temiz elleri Manisa'da görmek bizi çok mutlu etti.
Kamu yaşamının, özel yaşamın, her şeyin gerçekten temizlikle anıldığı bir ortama kavuşabiliriz.
Eğer varsa bir yanlışlık, bunun ortaya çıkarıp halka duyurmak. Bu da takdir edilecek bir davranıştır. Başarılarınızın devamı diliyorum.
Eller programı önemli bir program. Umarım temiz eller olarak devam eder.
Artık İzmir, yani yereli aştı. Bütün Türkiye'nin ve dünyanın ilgiyle izlediği bir marka oldu.